Hastalarımızla birlikte aslında bu sürece girerken e, aynı taraftayız. Onlar bu işin psikolojik, fizyolojik ve duygusal anlarını yaşarken aslında biz de aynı süreci onlarla beraber yaşıyoruz. Onlarla birlikte aynı anı yaşıyoruz. Tedavinin en başından sonuna kadar olan süreçte hastalarımızın sürekli yanında olmaya özen gösteriyoruz. Gece gündüz demeden bize bir telefon kadar uzakta oluyor hastalarımız aslında. İlk süreçle beraber çok tedirgin oluyorlar. Ama bu süreci en iyi şekilde atlatmaları için biz her zaman yanlarında duruyoruz. En güzel an sonucu pozitif olarak aldığımız an. O pozitif haberi onlarla birlikte paylaştığımızda aslında biz de eşsiz duygular yaşıyoruz. Ailelerimiz birkaç yıl sonra bize ziyarete geldiklerinde, çocuklarıyla birlikte karşımıza çıktıklarında aslında orada tarifi mümkünsüz duygular yaşıyoruz. Dolayısıyla bu noktada hastalarla olan iletişim ve e, duygu akışı çok önemli.